Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Fil evvelin vel ahirin ve fil melel ala ila yevmiddin. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme üç çeşit ilim verildi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. Rabbim bana sual sordu, cevap vermeye gücüm yetmedi. Şekilsiz ve sınırsız olarak kudret elini iki omuzum arasına koydu. Onun serinliğini duydum. İşte o zaman beni evvellerin ve ahirlerin ilmine varis kıldı. Bu arada bana çeşitli ilimler belletti. Bir ilim için saklanması hususunda benden söz aldı. Zira o öyle bir ilimdir ki benden başkası onu taşımaya güç yetiremez. Bir ilim için dahi beni muhayyer kıldı. Bana Kur'an öğretti. Cebrail onu benimle müzakere eder. Bir başka ilim ise avama ve hasa, insanların umumuna, seçkinlere, tebliğime beni memur eyledi. Burada avama ve hasa tebliğ edilen şeriat ve ahkam hükümler ilmidir. İşte hadis-i şerifte anlatılan odur ki tebliğ edilen ilim dışında iki ilim daha vardır. Hatta daha fazla Resulullah Aleyhisselam Efendimiz'den buyurduğu gibi onların hepsi haktır. Saklanması emredilen ilim peygamberlik ilmidir. Bunu peygamberlerden başka bilemez. Belki de Resulullah Aleyhisselam Efendimiz'den başkası onun inceliğini anlamaya gücü yetmez. Muhayyer kılınan ilim ise evliyalık ilmidir. Bu ilim şeriatın batını, hakikati, gizli saklı sırlarıdır. Resulullah Aleyhisselam Efendimiz bunları sır olarak has ashabına anlattı. Münafıkların isimlerini Huzeyfe'ye anlattığı gibi. Bunları öğrenen sahabeler de dahi ancak has arkadaşlarına anlattılar. İşte bu sırayı takip etti. Şundandır ki bu sırlar ancak doğru haller, sağlam inançlarla hasıl olur. İhlasa, halis niyete, zikre, fikre devam edip Yüce Hak'tan huzur bulmakla elde edilir. Hakikati araştırmadan Son basamağa varmadan Arif Billah Şeyh Abdülgani Üstadi manalarını anlattı ve dedi ki Resulullah Aleyhisselam Selim ve Sellem iki dolu kap aldım. Onların birini dağıttım, diğerini dağıtacak olsam bu boğazı keserler. Yani sözümle işaret edilen pek şeriat sırlarına, mana hakikatlarını anlamadıkları için küfrüme hükmederler. Beni öldürürler demektir. Bu anlatılan durum İmam Hüccet İslam Ebu Hamid Gazali başına da geldi. Dini muamelelerin bazısındaki sırları açığa çıkardığı için ona dinden çıkma veya zındık ifadesi attılar. Hasılı anlatılan manadaki işleri ta Allahu Teala'nın izniyle açıklama vakti gelinceye kadar ehli olmayanlardan saklamak gerekir. Zira işler vaktine bağlıdır. İmam-ı Rabbani Mektubat Cilt 1 sayfa 29. Ve ahiri davana velhamdülillahi Rabbil alemin.